Ya babasının ismi nasıl vurdu lan?
Mert alma lan, alma, uzasın biraz dur.
Ulti açar reis.
Ulti aç öyle.
Geberdi.
Ulti aç öyle bak.
Lan ananı avradını.
Ana! Kurta balığı aldı Kur'an'ıma.
<laughs>
Dur kardeş, çok çok çok.
Öldün. Net öldün.
Gördü seni, yarrağı yedin.
Net öldün. Bu yağmacının neyin desteği varmış ya? Mert de işe yaramıyor ama.
Kanka 112
Ya Merhat siktir
Helalim var.
vurdum ona.
et ya.
Yağmacının...
Oğlum wallbang kafayı da koyacağım sana ya. Bir sus.
Ya oğlum istesen oynarsın, oynamıyor.
Oğlum adam bir ayak bir kafayı 112 vurmuşum.
Şey diyeceğim size, bu Sage sizden mi?
Boş yapma.
Yok ya.
Tamam, ne yapayım?
Ben senden diye biliyordum.
Ben tanımıyorum amına koyayım, tanısam can atacak bana bebe ya.
<laughs>
Sen nerelisin ya?
Ses de çıkarmıyor.
Adanalı, Ankaralı böyle.
Adanalıyım ben.
Neresinde?
Neresi lazım? Hürriyetteyim ben.
Bana şey lazım. O sahile yakın tarafın adı neydi?
Onun avradını.
Amına koyayım, çok uzak lan ora buraya.
Senin adın Enes mi?
Nasıl uzak ya?
Benim mi?
Ha.
Heh.
Pozantılıdır it oğlu.
Değil benim adım Enes.
Senin adı nasıl Enes değil ya? Enes olması lazım.
<laughs> Güzel, benim taktiği kullanıyorsun ama yaramaz. Bana can ver ya, geberdi bu.
Ya.
İlla mükemmel yeteneklerimi açtıracağınız ya.
Aç bakayım.
Açtım oranıma şimdi. Ananın amı.
Arkadan geliyor kanka.
Oy efsaneyim lan.
Last arka.
Bırak bırak benim o.
Gel gel arka var, gel gel arka var gel.
Kafaya bak, tek atacağım şimdi, izle. İzle beni ya bak sikerim şimdi. Ya oğlum sövdürtmesene beni Sebo. Ama ne oldu mu şimdi?
Bravo.
Ana! Urr, bir canavar, bir.
Körlerin savaşı.
Ha siktir lan oradan. Çekil lan öyle komik sen. Sen bana ne can vermiyorsun lan?
Lan verdim ya lan amın evladı. Kendime vereceğim yere sana verdim.
Oğlum nasıl konuşuyorsun?
Ne?
Ben sana küfür mü ediyorum? Anas siker öldürürüm seni, o ölü kemiklerini çatırdatırım şimdi
Sakin sakin. Hayır hayır.
Yarrağımı da yiyemezsin.
seninle.
Sen Adanalı diye sikerim seni bak.
Hayır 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 sakin sakin. Şş, hayır hayır hayır.
Benim canımı sıkma.
Sakin lütfen.
Ama la oyarım seninle, o ölü kemiklerini bir çatırdatırım senin var ya,
Burada düzgün düzgün oynuyoruz lütfen.
Ben senin şiveni sikerim.
altında yatarım seninle.
Doğru konuş lan kahpe. Nasıl konuşuyorsun lan sen?
O ne lan öyle? Amına kodumun Ankaralısı seni.
Siktir. Amına koyarım seni ha.
Öldürürüm seni. Konyalıyım seni.
Bir yarrağımı da yiyemezsin. Senin o ağzını sikerim.
Siktir lan Çorumlu seni. Çorumlu çomar seni.
Amına koyarım Adanalı seni.
<laughs> Amına kodumun Çorumlu seni. <laughs> Ulan çok büyük ibnesin ya.
Abi ben kriz geçireceğim.
Amına koydum ibnesi.
Nefes alamıyorum kanka.
Ama Çorumlusun değil mi sen? Anla, doğru bildim.
Yo Çorumlu değilim birader.
Konyalı mısın? Kayseri.
Değilim birader.
Nerelisin kardeş?
81 say amına koyayım.
Ama
<laughs>
Sen Düzcelisin bence.
yok amına, hiç düzce şey yok. Çomar eyvallah.
Çomar mı?
Bir çomar memleketi var bunda ama bakalım ha.
Amına koyayım öldüm ya.
Çomar memleketi nasıl oluyor dayı?
Çorum işte. Çorum çomarların memleketi amına koyayım.
Nasıl ha?
Oğlum çomar sensin amına koyayım. <laughs> Konuşma stilini sikin. Sanki amına koyayım 0-1'deyiz yarrab.
Ne alaka şimdi sıfır? Evet ben sadece 0-1'deyim de.
Normal konuşmak varken neden böyle şiveli konuşuyorsun ki?
Canlı yedeyim. Vallahi bizim şivemiz böyle. Vallahi ben bilerek yapmıyorum. Yapsam bir şey demeyeceğim ama yapmıyorum bilerek.
Bilerek.
Bırık vurdum Phoenix'e.
O reis kimse gelmiyorsa Allah da
Hani isteyerek yaptığım bir şey değil, anladın mı? Nasıl büyümüşüz böyle. Üste lan.
74 jet.
İbo.
Bu bir yarrağımı yiyemez.
<laughs> Mert yeşil üstü, Mert şurada bak. Yeşil üstü.
Direkt karşına çıkacak bak görürsün zaten.
Aa sağda sağda. Oğlum canı yok la, canı yok la Allah.
Ana! Ana! Dedim ya kardeş Süleyman diye.
Canan mıydı?
Süleyman Süleyman.
Seyit seninkinin adı ne?
Ejderha.
<laughs> Konuya bağlama.
Oğlum yaratıcı ol lan biraz.
Ama 12 santimlik ejder ya, değil mi?
<laughs> Yersen 24.
<laughs>
Oğlum mikrofonu kustu ya.
Oo, şimdi bir şey diyecektim de ana başladım.
Oo ağır oldu bak, böyle olmaz. <laughs>
<laughs> Seç sana bir şey diyeceğim.
Ne kardeş?
Çatırdadır.
<laughs> Yo yo dur dur öyle değil. Şimdi küfürü bıraktık, insanice konuşuyoruz. Senin memleket nereydi? Ankara mıydı, Çorum muydu?
Tokat kardeş.
Tokat, ana unuttum ya la ben Tokat'ı.
<laughs> Sanki 80 tanesini saydı. 81 tokat kaldı anasını satayım.
Bir kafayı çıkarsam var.
<laughs>
Gel gel bana gel hele. Gelsene buraya.
Oğlum harbi mezarım.
Jet bir tane adam al bıçak.
Mert hızlı çık, Mert hızlı çık çabuk.
Oğlum gülmekten cross'um hayvan gibi kayıyor.
Senin o cenabet elinden çıkınca o para amına koyayım böyle olur tabi.
Şu C'yi at artık.
Cenabet herif seni.
Güzel at ama.
At lan şu ultini kullansan da kardeşim.
Sağ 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 arkanda.
Helal.
Bu eli alırsan bıçak.
Allah kahretmesin.
<laughs>
Mal niye reload yapıyor?
<laughs> Oğlum yapar da adam orada değildi çünkü.
Sage dese gene alamaz. Çünkü o bebe de cenabet amına koyayım.
Ben de aşağı düştü sandım. <laughs>
Tokatlısın ha. Ne güzel.
Bak.
Tamam değilsin lan.
Ya bakayım şimdi sen niye benim canımı alıyorsun?
Ama Phoenix çıkıyor değil hani.
Kaşarlık niye yapıyorsun lan? Ezim mi lan seni? Sikim mi lan squat'ı getir?
Abi benim bu ultim sike yaramadı ki.
Koş koş Phoenix ha. Ana dikkat dikkat kaç. Kur'an'ıma deşer bizi.
Anamı bu ne?
Ne?
Pusmuş.
Ulan Mert dedim alamayacaksın.
Tokatlı. Nerede öldün lan?
Öldüm amına koyayım.
Jet yakışmadı.
Ben de öldüm amına koyayım. Ya.
Adam gibi oyna ne amına koydum lan.
Ya yazmayı bilmiyor, şuna bir yaz hele sen ya.
O ben yazarsam ama O ben ne az pay veririm biliyor musun?
Ağzının payını versene şuna.
Yılan değil, ejderha sokarım oraya. Puf diye ses çıkar orada. Ben bir pay veriyorum amına koyayım 120 santim. Ana ana mı diyeceksin, ejderha mı diyorsun? Gel gel haydi haydi. Oy. Hey rezil.
<laughs> Rezil.
Robot bomba.
Bir canı var zaten göte bağlı.
Rezil.
Rezil.
Ay, ay rezil.
Ay rezil.
Yaşlar kaç beyler?
Sence?
17'm var.
Çık bence.
Senin de bir 15'in var kardeş.
Benim mi?
Aynen.
Yok vallahi 23'e girdim.
Meslek neydi?
Yalancı diyorlar ya kardeş.
Yok Kur'an'ıma girmiş şimdi söyleyemem ne olduğunu ama.
<laughs> Kaçakçılık.
<laughs> Yok yok kaç.
Kaçakça.
Oğlum ne meslek yapıyorsun? Bilmiyorum, ben öyle sezdim.
Vallahi
Ya Mert ne yapıyorsun oğlum, bitti ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mezarını sikeyim senin.
Gezerim kardeşim.
<laughs> Mezarına gidip küfür ediyor burada, geçmiş olsun.
Bizimkine niye sordun lan?
<laughs> Bizimkine değil lan, karşıya söyledim.
Adam çözüyor. Kuş uçtu yuvadan. Kuş kuş.
Lan şeyin arkasına sıksana. Mavinin arkasına sık. Mavinin arkasına sık.
Abo. Phoenix bir şey diyeceğim sana.
Efendim?
Bunlar niye böyle bu senin arkadaşların? Sağır duymaz amına koyayım.
Ben tekim ya.
Nasıl teksin? Senin yaş kaç Phoenix?
Sence kaç?
17 dedim. Sana ne oluyor?
Nasıl saracak amına?
Kıçına don mu yerleştirdiler? Bu nasıl bir gülme amına koyayım ya?
Nasıl bir yere düştük?
Amına koydum. Spike'ı niye oraya attın?
Oğlum niye amına? Oğlum niye küfür ediyorsun? Sikerim bakın. Ya kardeş küfür etme bana, delirtme beni şu Ramazan Ramazan'a. Bandasın. Allah Allah. Ana öldüm kardeş, gelin hele. Allah kolaylık versin. Reyna sen canlı yerim lan. Benim silahımı ver ama ne yaptım ben böyle Allah Ana.
Al. Al al al.
Ya gerizekalı.
12.
Oğlum sana gel dedim, silah al dedim, uçtun amına koyayım.
Ya kardeş nasıl uçtun ya? Ben de zaten Kur'an'ıma fıçık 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 diye kafama iki tane koydular. Kur'an çarpsın okuyorum lan.
Nerede okuyorsun?
Ne okuyorsun?
Ne okuyor benziyorum? Makine mühendisi okuyorum ben.
Aa, siktir lan oradan.
İnanmadım.
Şivenden belli zaten.
Niye lan? Niye inanmadın kardeş?
Öyle.
Benim de makine mühendisi arkadaşım var. O da öyle konuşuyor.
Efendim?
Salak amına.
Makine mühendislerinin hepsi böyle diyorum.
Sen deli misin amına koyayım? Niye bizi birilerine benzetip benzettiriyorsun? Kardeş Kur'an çarpsın makine mühendisi okuyayım lan.
Arkaya bakıyorsun değil mi lan?
Aşağı atladı aşağı.
Oo, can lazım. Can lazım.
Aa, şey yok.
Bana can ver öyle geber. Buradayım bak arkandayım.
Can yok, can yok.
Öldüreyim, öldüreyim.
Öldür öldür.
Kendine niye veriyorsun?
Kur'an çarpsın öldür.
Sike aramıyorsun ya.
Allah aşkına öldür. Mert Allah aşkına öldür.
Ananın bu ne?
Mert öldür. Mert öldür.
<laughs> Anlamı namı kendi an. Oy. Ana anamını. Ya. Kardeş al bu elle çevir.
Çat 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 çat.
Zıpladı zıpladı.
Allah Allah.
Gel lan sana.
Elim var, ellerine sağlık.
<laughs>
Ha değil mi? Silah çoğalıyor amına koyayım. Ne kadar zevk.
Bu deli pop bu da lollipop yapsana.
Amına koyayım. Kafaları fena ya.
Yapsana.
Bak bu da lollipop, bu da lollipop.
Ha bu da benim yarrağım amına koyayım o zaman. Sen niye sinirlendiriyorsun sen ya? Askerim şuna bir şeyini verir misin?
Ona ayar vereceğim, bekle ben.
Evet evet. Çünkü harbiden terbiyesiz yani bu çocuk.
Çok terbiyesiz insanlar çoğalmış ya.
Ben ona bir şey de bile demedim. Ben bir şey demedim ona askerim, bana yardım edin.
Şöyle.
Ama edeceğim değil askerim, öldüm, beni siktiler.
Arkadan geliyor. Solunda.
Canlı yedim, yapma yapma.
Solunda. Resul solunda kanka.
Siksen alamaz. Birini daha öldür kaldır beni. Arkanda.